Oyunuz normal normal.
Aynen aynen bir nokta yedi yap. Ha tamam,
bir nokta
Norm
düzeltmiş.
yedi falan yok bende, normal yap.
normalde kalsın yani.
Düzeltmiş düzeltmiş tamam.
Tamam.
Başlıyoruz.
Bir de başka ne vardı?
At.
Ha- harita büyüklüğünü iki yapabilirsin artık.
Yaptım mükemmel.
Tamam iki yaptı, düzeltmiş hepsini. Anlaşma ne oğlum ya? Noob musun amına koyayım?
Konuşma. on beş dakika saldıramaz.
Harbi noob.
Ya on beş dakika saldırma şeyini kaldır ya. Öyle şey olmaz.
Ya noob işte ya, boş ver. O da öyle eğleniyor.
İşçi nasıl yemek istemiyorum ben.
Oğlum zaten on beş dakikada kesin oluyor ama.
Tamam işte işçi rush'ından kurtuldum. Boş ver.
Sen öyle san.
Saldıramıyorum oğlum. Saldırma var, antlaşma varken saldırabiliyor musun?
Anlaşmayı kaldıracağım.
Dur ırklara bakalım. Kim İnka aldı?
Antlaşmayı nasıl kaldırıyorsun kanka? Mesela.
Ay, ay. Daha kötü olacak senin için yani. Daha acılı bir kanal tedavisi yapacağız sana yani.
Hmm. Çok iyi. Evet.
<laughs> Kaldı. Oğlum Mert gördükçe ay- ayar oluyorum. Allah aşkına bu nedir? Oğlum şu Town Center'ın altında kes e, koyunları.
Tamam, Town Center'ın altına geç. O kadar fark ettiriyor mu o ya?
Fark ettiriyor tabii.
Koyuna bak yürü. Sana emir veriyorum, yürüyeceksin.
Ya üzülüyorum.
Ben seni bir yakalayayım da bak neler yapıyorum çocuk sana.
Yam. Ari. <laughs> Jamir ya. <laughs> Amına. Bu da mı yeni ırk?
Ee, yani Age of iki ikide vardı H D'de D L C olarak.
Yeni girdim.
Bize D L C'ler yoktu ya, o yüzden oynamıyorduk.
O sarı alan ne lan?
Ya sur Mert açmış sur çekmek için.
Ya o
Bilmiyor ya sur çekmeyi.
<laughs>
ya o on beş dakika saldıramıyorsun birbirlerine. Ama gidebiliyorsun. Sarı çizgiden dışarı bina yapabiliyorsun. Mesela Sadık istese şuraya kale yapar yani. Veya buraya.
Şu fogu bir kaldır ya.
Tamam. Evet, güzel bir Arabiya maçı izliyoruz.
Ya korkak işi bu anlaşma ya. Tam bir karı ya.
Sol tarafta Vemos Mert e, arkadaşımız bulunmakta. Sağ tarafta ise
Peki on beş dakika real time mi yoksa oyun içi dakika mı?
on üç.
Oğlum on dakika kaldı bile, sakin ol artık.
Baksana s- s- saniye hızlı ilerliyor bak.
Ha, gördüm. Tam sağda yazıyormuş kaç dakika kaldı. Bak diyorsun da kursörünü görmüyorum oğlum ben. <laughs>
Ha doğru lan, unuttum.
Bu şey gibi oluyor biraz. Rainbow'da ölüyorsun. Adam nerede? Orada orada.
Orada orada.
<laughs> Favori infom ya.
Orada.
Bir ara Özkan'a böyle infolar veriyordum. Map'leri bilmediğim.
Ha, oğlum Özkan abi sürekli öyle yapıyor ki.
Orada orada. Ya o şimdi geliştirdi biraz F P S'lerde kendini.
Lan vurmuyor lan. Lan.
Lan Sadık.
Ha sağ anlaşma var.
Ha, saldıramıyor mu?
Ya
<laughs> Sağ santra isteyecek.
Sustu.
Dedim niye vurmuyorsun?
Son saniye biter bitmez saldıracak Sadık amına koyayım.
mevzu çanları çalacak sekiz dakika sonra.
Şu sarı çizgi kalkacak herhalde. A- alan dışı alan alan dışında saldırabiliyor musunuz birbirinize?
Bu işçilerin maya girmesi beni o kadar sinir ediyor ki.
Yok, saldıramıyoruz şu an.
Lan vurma. Tanız seni.
O alan niye var ki o zaman?
Anlamadım.
Yani o alanın saçmalığı.
Karı işi işte. Koyayım.
Tamam ben onu sorgulamıyorum <laughs> kardeşim.
Bak şu sol alt, sol altta military ekonomi yazıyor.
O alanın e,
Gösteriyor işte.
Sadıklarda da falan görünüyor galiba. Onlarda da görünüyor galiba bu sarı alan.
Ya evet, onlarda da görülüyor.
Yok saçma bir şeymiş ya.
Ya o sarı çizgi kalktığı anda direkt savaşmaya başlayacaklar. De e, daha yeni Castle'a geçmiş olacaklar. Hemen savaşamazlar herhalde. Bir yirminci dakikada falan savaşacaklar herhalde. Belki Sadık Rush yapar. on yedide rushlar, bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim, anlaşma olması çok da bir şey değiştirmiyor ya.
Ya bak işte böyle ibnelik yok bir yerde ya.
Hayır, o anlaşma süresini kırk dakika yapabiliyorsun. altmış dakika yapabiliyorsun.
Ne oldu lan?
Ne oldu? <laughs> Sadık lem, lemliyor. Boğasını çaldı.
Ay.
Kaç kişi koşuyor amına.
Ya Sadık bu kadar da olmaz ya.
<laughs> Mert kaldı öyle ama mil yapıyordu lavuk.
Ee,
Lan geri dönüyor, geri dönüyor Mert.
Gördüm gördüm.
Altının orada bu.
Bu boğası niye gelmiyor, beni tilt ediyor.
Geldi geldi, altının orada. Ha gelmedi.
Ormana
Mert böyle böyle kesecek bu ayağımını.
<laughs> Lan yakında kes bari.
kahpeliği hiçbir zaman unutmayacağız. Olan kahpeliktir.
Onun profesyonel maçlarda da yapıyorlar. Çok sinir bozucu.
Ha, bu köylü nereden bilecek?
Sadık ona taşı bloklamaz mısın?
Sen sus lan köylü.
Neyi?
Şey Blacksmith yapıyorsun ya oraya.
Yok yok.
Taşı bloklamıyor mu?
Sizin adamınız almıyor mu ses kaydını? Sizin adamınız al.
<laughs> Ulan ya.
Sen sus lan köylü.
Çok çok güzel yapıyor şey. Doğru. Sadık, Sadık söyleyeyim mi?
Dinleyesim geldi o efsaneyi.
Gideyim mi artık?
Hayır hayır. Söyleyeyim mi? Bir hataya hatam var.
Ne o?
Söyleme söyleme, hiçbir şey söyleme. İzle oğlum, sen ne bu kadar infocusun ya.
Tamam söylemiyorum.
Kardeşim. V S bu V S.
Kendi base'inde bir şey kaçırdın onun.
<laughs> Dayanamıyor lavuk. <laughs> Tik gibi. <laughs>
<laughs> Evet. Anladın değil mi sen Doğukan?
Tamam.
Anladın değil mi?
Ne olacak amına?
Ha buradan
Ya bana ne?
tamam.
Geçirenler düşünsün amına.
Oha bu nasıl duvar?
Çin Seddi. Re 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 re.
Ya şu sarı çizgi çok uyuz ya.
Bir şey diyeceğim, bu Warband'ın şarkısı değil miydi ya?
Yo. Age of, Age of müziği.
Na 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 na.
Benziyor ama değil.
Harbiden benziyor amına koyayım. Bir an Han'a girdim amına koyayım.
Dur müziği
<laughs>
bir, biraz daha da açayım dur.
Açma ya. Ben duyuyorum zaten amına koyayım. Ben çok sevmiyorum oyunlarda müzikleri.
Immersive diyor. Shuffle hangisi olsun? Shuffle
Aç dinamik tekno çalsın kopalım amına.
<laughs> Lan ne oldu? Ha bir dakika kalmış.
Bitti amına.
Bitti mi?
Ha.
Yo, aynen bitmiş. Niye şimdi verdi? Ha. Geç verdi. Kim sağlık.
Ya niye sövüyorsun adamı?
Mert. Pardon Mert. Mert. Mert diyecektim. <laughs> Dur bir dakika.
Ne ne? <laughs> İşçilerle de saldırmazsın ya.
<laughs>
<laughs> Nasıl bir açlık amına koyayım ya. Açlık oyunları ya.
Hayır hayır ama Doğukan bak.
İşçiler de ne vuruyor amına.
Baksana bir. Bak bak.
Ne? Neye bak amına?
Şey sol alt sol alt. İşçinin statlarına bak.
İşçiler amına koyayım. Ragnar hepsi amına.
<laughs> Şu demirci var ya. Demirciden upgrade'ler işçileri işliyor.
Veteran herhalde hepsi amına koyayım.
<laughs>
Ya Sadık bir de açmışsın oraları ya.
Ha.
Map'i.
Ah! Mert'ten çok güzel bir karşılık geldi.
Mio. Ari. Miu. Şansons. Abramendu. Sahır.
Dur şu müziği biraz kısayım ya. Ee, immersive.
Sadık Suicide Squad göndermiş oraya bir tane amına.
<laughs>
İntihar timi amına koyayım.
Sen bizi bizim köye yamuk mu ettin?
Ölmüyorlar da lavuklar amına koyayım.
<laughs> Zırhları var ya o yüzden.
Ya sikim.
<laughs> İki tane işim boşta Mert.
Gördüm.
Town Center'ın orada. Aha. <laughs>
<laughs> Bıçakladılar atamı. <laughs>
Yalnız bu, bunu, bunu bu da tutmaz. Baksana bir. Şu askere.
O tutar tutar.
Ya bak.
Ama ok yiyor onunla.
Ha.
Hayvan gibi ok yiyor baksana. Gidene kadar öldü amına. Ya.
Kim? Ha şey ben kule yapıyor zannettim. Ha kule yapıyor.
İşçi mi kestim yanlışlıkla?
İşçini mi öldürdün yanlışlıkla?
Aha.
İşçi kalpten gitti heyecandan. Ha, yine, kal yine, <laughs> yine kalpten gitti. Biz geriden mi izliyoruz yoksa?
Bir tık bir geri şey olabilir ya.
O kale, o kuleyi kesemezsin Mert.
Neden kesemiyorum ya?
O diğer kule var ya, ok atıyor. Ah, abi şu an içimden ağlıyorum ya. İçimden ağlıyorum.
Nasıl baitliyor amına. Karı şey charm yaptı peşinden takıyor <laughs> şeyler amına.
Neyse en azından senin ekonomin daha iyi Mert.
Benim ekranım iyi olması şu an hiçbir şey...
Sonra bak tam çakal yemin ediyorum ya.
Devam et, devam et. Pes etme sakın.
on bir yazdım bu arada.
Lan ben yazamıyorum bir şey. <laughs> Yazmayı denedim.
Ben anlamadım, işçileri, işçiler askerleri kesiyor.
Mert bir, bir tip vereyim mi?
Ya ölülerini s*** şunu git buradan.
Çok fazla altına girdin. O altındakilerin birkaç tanesini ete, ete gönder. Farm yap. Veya oduna gönder. dokuz tane altında çalışan yeter sana.
Çalışsın çalışsın amına koduklarım çalışacak. Oğlum o gözcü kulelerini s**eceğim, bekle.
Aa.
Evet.
Hadi be.
Eyvah.
Aa.
Ha, ha.
<laughs> Ok yetişmiyor.
Pencereden girdi binaya amına.
Aa, ok yetişiyor lan. Upgrade mi yaptı Sadık? Sanırsam upgrade yaptı.
Oo.
Lan intihara gönderme Mert. Mert orada yanlış şey yaptı da neyse.
Oğlum kaç tane işçi gönderdin ya?
Daha da gönderiyor bırakıyor. Bir dakika.
Vallahi yoruldum amına koyayım. Sokarım oynayacağını oynasın.
İkisini birden izleyebileceğim bir seçenek olması lazım ya Sait.
Hayır çıkma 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 çıkma. Çıkma çıkma devam et. Çıkma devam et.
Player ha. Aynen tamam.
Oğlum çağ atlayabilsem bir şeyler olacak ama çağ atlayamıyorum. Öyle problem var.
Atlarsın oğlum, atlarsın. Bakayım. E, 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 altın sat, altın sat. Marketin yok mu oğlum?
Vay.
Et satın al pardon. El, et, et satın al.
<laughs> Mal oldum men atarmları.
Et, et satın al. Çok fazla altına girdin sen.
İleri geri yapıyor ben atanlara ama.
Oğlum beni duymuyor musun?
Duyuyorum da. Şu an satın alsam da hiçbir işe yaramaz bu dakikadan sonra.
E, çağ atlarsın.
Altın bitti ama.
Aynen. Yeter ama biraz. Aha.
Bir yandan da hala kovalıyor orada birileri bir yerleri. Sadık.
Git lan buradan.
Kale yapsaydın daha zararlı olurdu amına.
Kale çağında değil ki Sadık.
İşte kale yapsaydı daha kötü olurdu anasını satayım.
Hı.
Baksana herif blokladı orayı.
Sur çekmiş buraya. <laughs> Mert'in çekemediği surasını Sadık çekmiş. Oha. Sadık Castle'e geçti. Dur işçi sayısına bakalım ikisinin. Ama Mert'in daha fazla işçisi var.
Ya saçmalık yaptın.
Git lan buradan.
Mert'in daha fazla işçisi var da Mert'in iş, işçileri güçsüz.
Oğlum bak savaşırım.
Git lan buradan diyor, tek başına asker yanında.
Aha aha aha, aha dur dur dur. İşçi fight'ı görüyoruz şurada bir dakika. Ah be.
Meydan muharebesi amına. Esnaf Wars.
Oha. Mert'ten agresif bir tavır.
Mert sen onu yapana kadar o adam bütün suru çeker oraya amına.
Sadık low H P işçilerini kulede beklet. İyileşiyor sonra.
O nasıl bir mantık lan?
İstirahat vermiş doktor. Reçete.
Oğlum niye oraya surladın lan Sadık?
Çıkamasın diye.
<laughs> Çıkamasın diye mi? <laughs> Mert sırlayacaktı, Sadık sırladı.
<laughs>
<laughs> Şuna bak. Oo tamam. Mert Mert bundan sonra comeback atabilir. Lan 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 Mert. Amına koyayım Mert.
Mert de intihar komandoları gönderiyor.
Mert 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 ne yapıyorsun Mert? Mert oğlum.
Ne oldu?
Knight.
Tamam bilerek gönderdi onları. İstemeden gider mi onlar oraya mı? Gitti mi lan bu arada? <laughs>
Sadık'ın başı dertte şu an.
Bak şimdi.
Oha. Doubt Castle. Evet, Sadık'tan bir Doubt Castle geliyor. Acaba kaleyi tamamlayabilecek mi?
Herif marketini yıktı. Kan gözünü bürüdü amına koyayım.
Oğlum o Knight'lar damage yiyor.
Eski yapacak bir şey yok.
Mert yine geç kaldı.
<laughs> Knight'lar ölecek oğlum, ne yapıyorsun?
Ee,
Ölsün ölsün. Ona yapacak bir şey yok şu an.
Oğlum Knight'ların harcamana gerek yoktu orada. Ram'ler halleder.
Yok yok ölsün Knight'lar ölsün. Amına koyayım. Kökü bize edelim basarız.
<laughs> Kekemiz dediğim çıkar geri.
Oha, oklar nasıl damage vuruyor Ram'lere? Gerçi çok değil. <laughs> Sadık.
Ama o kalenin ölmesi lazım artık.
Sadık bu ne Allah aşkına? <laughs> Sadık.
Kaleye giriş yaptı herif ama.
Hayır giremiyor Mert.
Adam işçilerle rem kesiyor bunu.
Lan kaleyi, kale, kaleyi tamir et.
Ya ölünü direni sikeyim dört yüz yirmi canı
Kaleyi tamir et.
Yok be, bu sefer radar design basıyorum. S**erim oynayacağın oyunu, bu ne ya? Yoruldum.
Oy oy.
Mert devam et. Rizen çektin mi?
Design
Çekti.
O aslında şeylerle direkt onun bölgesine gidecektim.
Amına koyayım.
Hata yaptım orada da. Vazgeçtim, uğraşasım gelmedi.
Altı da surlamamışım ya, oradan kaçabilirmişsin.
O, o onun bölgesi.
Gizli gizli sığınağın.
Oğlum Knight, Knight'larla onun bölgesine gitseydin ta, Town Center'ındaki tüm işlerini keserdin.
Evet. Evet.
Ama benim surluydu.
Tüm e- Hayır, orada altta açık var. Gö göletin orada açık var. Ben onu
Ya orada
Ha evet. Bir tane
söylemedim sana.
açık olmasına gerek yok.
varmış. Var.
Tahta zaten. Tahtayı çok rahat kırarım.
Oğlum tahtanın üstüne sur çekerdim stone'dan.
Ya çekerdin.
Oğlum bir yere gelmeyeceğim ki. Üç yere geleceğim. Sağ, aşağı, yukarı.
Kapı yapardım yani.
Ya o, o ya direkt zaten içeri tıklasan o göletin oradan girerlerdi Knight'lar.
Sekiz tane şey var.
İçeri tıklasan girerlerdi.
Üretim orası açık değil ya.